Sevgili gelinlerim, haftanın 3. günü geride kaldı. Ben buraya elimde bir çeyrek altın, diğer elimde de tamı tamına eksi 8 puanla geldim.
Ne?
Aa!
Aa.
-8.
Tebrikler.
Eyvah eyvah.
Ay siz iyi misiniz?
Ne yap?
Müsaade ederseniz ilk eksi 2 alan gelinimizi açıklıyorum.
Eksileri say.
Selda, ne yazık ki sensin.
Evet. Ete tuz atmadım.
Biberlerini bıçak sırtı yani piyazlık gibi doğraman gerekirken yarım ay şeklinde sen küçük küçük yemeklik doğradın. Aynı hatayı birkaç gün önce de yaptın. Dinlemiyorsun şefi.
Hayır ama şey yani büyük kestiğimi zannettim.
Eksi 2. Bitmedi. Bir eksi 2'miz daha var. Bir diğer eksi 2 ceza puanı alan gelinimiz Melahat, sensin.
Eksik.
Tabağın eksik, yapman gereken sayıyı çıkaramadığın için maalesef eksi 2.
Yetişmedi.
Bitmedi. Bir diğer eksi 2 ceza puan alan gelinimiz Selda. Yine sensin.
Dedim ben. Tuz atmadım.
Tuzunu ikiye bölüp yarısını kıymaya, yarısını kuşbaşı ete kullanman gerekirken sen hepsini kıymaya koydun.
Evet. Hamuru attım.
Eksi 2. Bitmedi.
Allah'ım Allah.
Bir eksi 2'miz daha var. Günün son eksi 2 ceza puanını alan gelin Tuğba, o da sensin. Kavurman ve kıyman yani bayağı bence yanık. Bayağı. Yani gözle de görülüyor. Bu görsel tiyolaşmaya giriyor.
Ya fırını hesaplayamadım ben ya.
Evet.
Direkt normal gibi kavurdum.
Hep yanık yapıyorsun. Yapma. Bitti.
Ay ne şu.
Eksi 8 puan için tebrik ediyorum sizi. Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Haftanın 3. gününde çeyrek altın kazanan gelin Yeşim.
Ah! Aman! Anam anam anam.
Ama ne oldu?
Kızlar buralarım acıyor acıyor.
Neden?
Nefes alamıyorum vallahi.
Yarınki hastalığın da mı?
Her gün başka türlü.
Acıyor kız. Önce sen öpeyim Yeşim demişken. Sonra da Yeşim öpeyim.
Bugünün puan durumu şöyle. Yeşim 14 puan, Melahat 15 eksi 2 13 puan, Tuğba 14 eksi 2 12 puan, Selda 8 eksi 4 4 puan.